İzmir'e Dair TV'ye hoş geldiniz. Ben Yeşim Atik. Çakralar yolculuğumuzun sonuna geldik. Tepe çakrayı anlatacağım bugün. Ondan sonra bakalım nasıl videolar çekeceğiz. Yeni projeler var. Güzel güzel, değişik ve biraz daha kendimizi bulma yolunda, kendimize keşif yolunda biraz daha büyük adımlar atacağız belki önümüzdeki haftalarda. Tepe çakra yani 7. çakra. Artık bilinci açılan kapı burası. Bıngıldağı açık doğar çocuklar. İşte oraya çok fazla ellemeyiz tepede. Konak olur üstü. Çocuklar aslında 7. çakraları açık doğarlar. Ve çocukların farklı bir bilinci olduğunu ve bu bilincin büyüdükçe korkular, kaygılar başladığında kapandığını söyleriz. Tepe çakra bizim evrenle bir olduğumuz yer aslında. Şöyle düşünün, kök çakradan topraktı elementi kök çakranın. Kök çakradan yukarıya doğru filizlendik ve çıktık. Artık evrenle bir olduğumuzun bilincindeyiz, farkındayız. Düşünce aslında tepe çakra. Bilgi ve travmalarından biri de bilgiyi gizlemek, bilgiyi kapatmak. Yaşadığı deneyimleri, spiritüel deneyimleri kişinin yok sayması, yalanlara maruz kalarak büyümesi, bilginin saklanması. Tepe çakrada bizim hani böyle şey insanlar vardır ya, bilir, iyi ya da kötü yoktur onun için. Üzüldüğü ya da kızdığı bir alan yoktur. Sadece susar ve durur. O bilgi hali tepe çakranın açıklığı işte. Yani arkada olanı bilmek, arkadakini çözebilme hali. Bilgi diyebilirsiniz, bilinç diyebilirsiniz buna. Tepe çakranın açılabilmesi için artık bütün çakraların tam olarak dengede olması gerekiyor. Önemli olan şeylerden biri de bu. Çünkü düşünsenize, ben varım, ben buradayım diyorsun kök çakrada. İkinci çakra harekete geçiyor. Üçüncü çakra artık egoyu dengeye getiriyor. Ve üçüncü çakranın dengesiyle kalp çakrası kabule geçiyor. Artık ifade etmekle, duymakla, dinlemekle ilgili hiçbir problemin yok. Ajna çakrada, yani iki gözün arasındaki alın çakrasında artık hislerini kabul ediyorsun. Tepe çakrada her şey kabul artık. Yani olan her şeyin bilincindesin. Zaman yoktur tepe çakrada. Ajna çakrayı anlatırken meditasyondan söz etmiştim. Tepe çakranın da artık yapılabilecek tek çalışması meditasyon aslında. Unutmayalım, meditasyon olanı fark etme haliydi.
Ben meditasyona oturduğumuzda sadece oturmak değil, böyle kafayı eğip de tatlı bir uykuya geçme hali değil. Tam tersine uyanık olma hali meditasyon hali. Ben şu anda ne olduğunun, ne yaptığımın uyanık bir şekilde farkındayım. Ya da tepe çakrası çok açık kişi hiçbir şeye tepki vermiyor değil. Olan her şeyin çok açıklıkla farkında aslında. Sadece müdahale etmez tepe çakrası açık kişi. Çekiştirmez, değiştirmeye çalışmaz. Dönüşüme açıktır. Sadece dönüşümü görür. Tepe çakra ile ilgili başka ne söylemek istiyorum? Rengi beyaz. Elementi dedik. Düşünce. Artık elementi yoktur aslında tam olarak. Kişisel işlevi idrak. Yani idrak etme hali, olanı idrak etme hali. Psikolojik halde saadet. Tepe çakrası açık olan kişi üzülmez. Yani üzülecek bir şey yok. Çünkü sonsuz evrenin sonsuz saadetinde artık o süzülür. Onu kıracak, onu üzecek ya da gelecek bir olay yaratamazsınız. Tohum sesi yok, yani mantrası yok diyebiliriz. Ama om mantrasını kullanıyoruz tepe çakrada. Bin yapraklı lotus artık burada açılıyor. Her çakranın bir lotus yaprağı vardı hatırlarsanız. Bin yapraklı lotus artık tepe çakrada açılıyor. Tepe çakraya dair söyleyeceklerim sanıyorum bu kadar bu hafta. O zaman bir dahaki çekimlerde görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Sormak istediğiniz bir şey varsa altında yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.